Ev. Ev denilince aklıma gelen şey doğa. Benim için doğada olmak, evde olmak. Toprağa, suya, havaya dokunmak. Ait hissetmek. Burada olmak bana var olduğumu hissettiriyor. Doğanın döngüsüne ortak olmak. Büyük sorulara yanıtlar bulmak. Ben dünyanın bir parçasıyım. Ben evrenin bir parçasıyım. Bütününü gördüğüm dünya ile buluştuğum yere geldim. Burada olmak bana ihtiyacım olan tüm bilgiyi, tüm insanları ve ihtiyacım olan her şeyi veriyor. Doğru yerde olduğumu biliyorum. Burası gelecekle şimdinin buluştuğu yer. Burası dünya.